Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Squid Game'i izlerken muhtemelen gözden kaçırdığınız 19 şok edici detayı sizlere anlatacağım. Netflix'te geçtiğimiz ay yayınlanan ve izlemesi dahi her yerde karşınıza çıkacak kadar popülerleşen Squid Game hakkında az bilinen bilgileri ve detayları derledik. Bazılarını şaşırmadan edemeyeceksiniz. Squid Game neredeyse çekilmiyordu. İlk olarak 2009'da doğan fikir, yapımcılar ve aktörler tarafından 10 yıl boyunca 10 stüdyo tarafından reddedilmişti ve yönetmenin vazgeçmemesi sayesinde şimdi dünya çapında zirveye oturdu. Dizi aslında ilk önce film olarak düşünüldü fakat daha sonra da diziye dönüştürme kararı alındı. Yönetmen Hwang Dong-hyuk daha çok filmleriyle tanınan bir isim, özellikle de 2011 yapımı olan Sessizlik adlı filmi epey beğenilmişti. Squid Game Eylül 2019'da ilk kez duyurulduğunda dizinin ismi Round 6 yani 6. turdu. Karakterlerin tutulduğu ana salonda oynamak zorunda oldukları oyunların tasvirleri duvarlarda çizgiliydi. Fakat büyük çoğunluk yine de bunları fark edemedi. İlk bölümde ürkütücü dev bebek Güney Kore'deki bir köye taşındı. Personel tarafından kullanılan merdivenler Escher'ın Görelilik adlı gravüründen esinlenmektedir. Bu Cadılar Bayramı'nda çok popüler olması beklenen kırmızı kostümlerin ilk önce çok farklı olması planlanıyordu. Yönetmen Hwang Dong-hyuk personellerinin izciye benzemelerini planladı. Fakat izci kıyafetlerinin vücut hatlarını fazla belli ettiğini gördü. Bu karakterlerin karınca kolonisi gibi görünmesini istediği için daha sonra tulum giymelerine karar verdi. Personel üniformaları fabrika işçilerinin fotoğraflarından ilham alınarak tasarlandı. Oyuncuların eşofmanlarının tasarımı yapılırken ise ilkokuldaki yeşil spor eşofmanlarından esinlenildi. Ölen karakterlerin içine koydukları kutular Ga Yong'un Ki-hoon'dan aldığı hediyenin sarılı olduğu kutuya benziyor. Karakterlerin gerçek hayatta yaşadıkları bazı detaylar aslında oyunlardaki ölüm şekilleri hakkında ipuçları veriyor. Sae Beok ise bir adamı öldürmekle tehdit ederken adamın boğazına bıçağı dayıyor. Daha sonra ise ileriki bölümlerde boğazından bıçaklanarak öldürülüyor. Oyunları izleyen zenginlerin bulunduğu VIP salonunda bulunan vücudu boyalı karakterleri canlandıran oyuncular 3 günlük çalışma için 4243 dolar almışlardır. Bu miktar rolü geri çeviren bir YouTuber tarafından açıklanmıştı. Dizide kullanılan telefon numarası gerçekten kullanılan bir numara olduğu ortaya çıktı. Garip kartvizlerde bulunan numarayı kullanan kadın günde 4000'den fazla çağrı aldı. Hatta bazı kişiler oyunlara katılmak istediğini belirtti. Bunun üzerine Netflix bu sahneyi diziden çıkaracağını açıkladı. Dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Abdül Ali'yi az kalsın başka bir aktör oynayacaktı. Rolü Filipinli aktör Carlo canlandıracaktı fakat Covid-19 kaynaklı seyahat kısıtlamaları nedeniyle Kore'ye giremedi. Bunun üzerine rolü Anupam Tripathi kaptı. Pakistanlı bir karakteri canlandırsa da aslında Hintli bir aktördür. 240 numaralı karakteri canlandıran Leo Mide neredeyse dizide yer almayacak isimlerdendi. Çünkü ilk etapta erkek olarak kurgulandı fakat sonradan değişiklik yapıldı. Dizinin ardından Kang Si-beok Instagram'da en çok takip edilen Koreli artist oldu. Squid Game ile çıkış yapan 27 yaşındaki oyuncu modellikten oyunculuğa geçen bir isim. Gongyo Zombie Express filminde de Trenle özdeşleşen bir isim, bir gönderme olduğu düşünülüyor. İlk bölümde başka karakter Gi-hun'un oyun için alındığı yer, son bölümdeki evsiz adamın donarak öldüğü yerle aynıdır. Bulunduğu yer Kore ekonomisinin finans merkezi gibi olan bir yerdir. Burası Wall Street gibi bir yer. Dizinin yaratıcısının açıklamasına göre henüz ikinci sezonun planı yoktur. Yönetmen birkaç film projesi üzerinde çalışmak istiyor. Yine de popülerlik sonrasında Netflix yönetmeni pek rahat bırakacak gibi görünmüyor. Dizinin finaline bakılırsa ikinci sezonun sinyallerini veriyor. Fakat birkaç yıl beklemek gerekebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
게임을 거부하는 참가자는.